Kıymetli dostlar, inanın ben de kendisi kadar heyecanlıyım. Çünkü Necati Başkan'ın benim hayatımda önemi bir başka. Her şeyden önce ben kendisinin stajyeriyim. Kurucu Gençlik Kolu Başkanlığı döneminde kendisi de kurucu ilçe başkanlığımızı yaptı. Birlikte uzun zamanlar yol arkadaşlığı yaptık. Dostluğumuz bugünkü, o günkü olduğu kadar taze ve bugünlere varana kadar da köklü. Umarım bir ilçe başkanı ya da bir kardeşi, meslektaşı olarak değil, yegane dostu olarak umarım hak ettiği yerlere gelir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha önceki tanıtım toplantılarında ifade ettiğim gibi ikinci yüzyılda Cumhuriyeti yeniden inşa etme görevini bu örgüt, bu parti kendisine takdim eder. Gönlüm sizinle kıymetli başkanım. Diğer adaylarımızda olduğu gibi Abdülhadi abi burada, Kazım Başkanım burada, o da önceki dönem ilçe başkanlarımızdan, Murat Bey burada, göremedim, Arda Bey burada, o da kıymetli dostumuz. Uğur Barış Karabulut burada. Onlara da söylemiştim adayım sensin diye. Başkanım adayım tüm işlemlerini söylüyorum sensin. Sadece bir sitemimi dile getireceğim. Birileri bir yerlere aday olur ve örgüt o işe sahip çıkarak hem partisinin başarısını büyütmek ister hem de örgütleri en iyi şekilde temsil edeceğine inandığı adayları bir yere taşıyarak o görevi ve sorumluluğu ona verir. Kıymetli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi büyük bir aile, köklü bir aile. 100 yılı aşan bir gelenekten geliyoruz. Dolayısıyla iddia ortaya koyanlar kadar geçmişten o iddiaları yerine getirmek adına gizli kahramanlık yapanlar da en az iddia ortaya koyanlar kadar kıymetli ve değerli. Örgütümüzün sandıklarında bekleyen, o sandıklara gözü gibi bakan, namusu gibi gören, şerefi gibi gören ve geceler boyu o sandık torbalarının üzerinde uyuyan örgüt emekçileri de günün birinde iddia ortaya koyduğunda tanınıp tanınmadığına bakmaksızın o üyeye sahip çıkmak gerekir. Çünkü onun ortaya koyduğu iddia Cumhuriyet Halk Partisi'nin iddiasıdır.
Dolayısıyla bu vesileyle sabah katılım az da olsa saat 11.30'da bir toplantı daha yaptık. Katılım az da olsa Günay Özdek'e de çıkmış olduğu yolda başarılar dilerim. Sizleri de burada görmek isterdim. Bu sitemimi dile getirmek isterim. Ama bu sitemin de gölgesinde kalmasını istemem. Çünkü ağabeyim, kıymetli başkanım, yakışacaksınız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o kürsüde, o kürsüye çok yakışacağınızı inanıyorum. Tıpkı diğer dostlarım gibi, Abdülhadi abi gibi, Kazım abi gibi, Murat Bey gibi, Arda Bey gibi, Uğur Barış Karabulut gibi. Ben lafı fazla uzatmayayım. Vicdanımın sesini size dile getirdim. Bunu da bilmenizi isterim. Kurucu ilçe başkanımız ve 28. dönem milletvekili aday adayımız Ahmet Necati Erdem. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Öncelikle Sayın İlçe Başkanım Avukat Deniz Bakır nezdinde tüm ilçe yönetim kurulu üyeleri ve gençlik kolları, kadın kolları, emeği geçen, bugün bu çalışmalarda emeği geçen tüm arkadaşlarımız adına sizlere bu çiçeği takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Kabulünüzü.
O zaman ben lafa başlamadan önce sembolümüz olan Martenişka'dan önce size bir takayım. Sonra sizi kürsüde baş başa bırakayım.
Deniz Bey iki tane tak.
Evet, ben de iki tane takıyorum. Onun için burada başkanım birinci dileğinizi tutunuz.
Sabahleyin dedin ya.
Ben bunu zaten çok acı.
Öyle şey mi var?
Vallahi.
Biraz uğraştırmak lazım. Bence girecek başkanım. Tuttunuz mu dileğinizi? Tamam.
Çok çok zor bir dilek tutmuşsun Necati Bey.
Zor olanı başardık. Şimdi kolay olanı başaracağız. Zor olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olması için koşulların oluşmasıydı. Cumhurbaşkanı olacak.
Olacak, olacak.
Şimdi kolay olan Recep Tayyip Erdoğan'ı göndermek.
<laughs> Ha evet, o en baş rahatı oldu yani.
Demek ki en kolayı buymuş.
Evet, evet.
Evet. Zaman zaman avukatlık mesleği icabı konuşmaya alışkınız ama öyle dostlar karşısında konuşmak da her zaman büyük bir heyecan yaratıyor. O yüzden en başta heyecanımı maruz görmenizi diliyorum.
Gayet sağ ol.
Sesim mikrofondan. İzninizle biraz metne bağlı kalarak konuşacağım. Çünkü ifade etmek istediğim şeylerde bir eksik kalmasını istemiyorum.
O şeyi niye kaldırdılar ya? Tutacağı.
Sayın İlçe Başkanım, ilçe yöneticilerim, meclis üyelerim, kadın ve gençlik kolları başkanlarım ile yöneticilerim, önceki dönemlerde görev yapmış değerli yöneticilerim, parti büyüklerim, sayın basın emekçileri ve CHP'nin cefakar üyeleri, sevgili dostlarım, bu dinlenme gününüzde vaktinizi ayırıp geldiğiniz için hepinize ne kadar teşekkür etsem azdır. Hoş geldiniz. Öncelikle 6 Şubat 2023 tarihinde yaşadığımız büyük deprem felaketi sebebiyle kaybettiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara şifa, kalanlara sabır ve güç diliyorum. Umarım ve dilerim ki bir daha böyle felaketler yaşamayız ama bu tür felaketler sadece dilemek ve ummakla engellenmiyor maalesef. Sevgili dostlar, her ne kadar pek çoğunuz beni yakından tanımakta iseniz de tanımayanlar için kısaca size kendimden bahsetmek istiyorum. Siyasetçi ve hukukçu bir aile geleneğinden geliyoruz. Büyük amcalarımdan ismimin verildiği Necati Erdem hem avukattır hem de 8. dönem Demokrat Parti milletvekilliği yapmıştır. Gene büyük amcalarımdan bir tanesi eğitimci, 6. dönem Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan milletvekilliği yapmıştır. Dedelerimden baba dedem Cumhuriyet Halk Partisi Biga İlçe Başkanlığı, anne dedem Cumhuriyet Halk Partisi Sarıgöl İlçe Başkanlığı, amcam Rahmi Erdem <laughs> iki dönem Cumhuriyet Senatörü, Senatör Başkan Vekilliği, İstanbul İl Genel Meclis Üyelikleri gene Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Babam Sarıgöl ve Alaşehir Cumhuriyet Halk Partisi ilçe yöneticiliklerinde bulunmuş. Ayrıca ilçe seçim kurullarında Cumhuriyet Halk Partisi temsilcisi olarak görevler yapmış. Dayım iki dönem Sarıgöl Belediye Meclis Üyeliği yapmış CHP'den. Bunun dışında <laughs> ben de 1988-89 yıllarında SHP Sarıgöl İlçe Gençlik Kolları'nda çalıştım. 89 yerel seçimlerinin başarısını tattım. O dönemde emeğimiz olduğu için çok gururluyum. Hala o tadı hiç unutamıyorum.
92-93 yıllarında fakülteye geldiğimde Gazi Osman Paşa ilçesinde Mehmet Polat Başkanımın yanında gençlik kollarında görev yaptım. 2008-2009 yıllarında Başakşehir Kurucu İlçe Başkanlığı, 2015-2017 yıllarında Başakşehir İnsan Hakları Komisyonu Başkanlığı'nı komisyon üyesi <laughs> Deniz Başkanım'la beraber ve burada olan başka arkadaşlarımızla beraber yürüttük. Bunun dışında 2009'dan bu yana gerçekleşmiş olan tüm seçim ve referandumlarda Başakşehir'de gerek ilçemizde gerekse başkaca ilçelerde avukat, okul sorumlusu, bilişim sorumlusu gibi görevler alarak sürekli görevler yaptım. Halen Spor Hukuku Enstitüsü'nün kurucu üyelerindenim. 1971 yılında Manisa'nın Sarıgöl ilçesinde doğdum. İlk ve orta öğrenimimi burada tamamladım. Bir yıl Hacettepe Üniversitesi'nde okudum. Daha sonra hukuk fakültesine geçiş yaptım. İstanbul Hukuk Fakültesi'nden 1995 yılında mezun oldum. Avukatlık stajı, askerlik görevi falan derken 1997'den bu yana İstanbul'da serbest avukat ve arabulucu olarak görev yapıyorum. 99'da sevgili eşim Elif Hanım'la evlendik.
Mutluluklar efendim.
Büyük kızım Zeynep, küçük kızım İdil Selin tanıtmak isterim. Kızlarımın doğum tarihleri, Zeynep'in doğum tarihi 9 Eylül'dür. İdil Selin'in doğum tarihi de 8 Eylül'dür.
Evet. <laughs>
Bu tarihler Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş tarihi ve İzmir'in kurtuluş tarihidir.
Evet ya. Nasıl denk gelmiş ya? Aman yarabbim.
Kaderimin bu şekilde de kesişmiş olmasından <laughs> büyük bir mutluluk ve sevinç duyarım.
Çok ilginç.
Her zaman bunu da belirtmek isterim.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Bu kısa özgeçmişten sonra sevgili dostlarım, dünya Cumhuriyetimizin kurulduğu 1923 yılından bu yana geçen 100 yılda çok büyük değişimler yaşadı. İlk büyük sancılı değişimi İkinci Dünya Savaşı ile yaşayan insanlık, savaş sonrası 1945 yılında kurulan Birleşmiş Milletler ve Birleşmiş Milletler'in 10 Aralık 1948 tarihinde yayınladığı İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi ve bu bildirgenin uygulanmasına yönelik kurulan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile başka bir boyuta evrildi. Bu tarihten sonra artık yeryüzünde yaşayan, rengine, ırkına, dinine bakılmaksızın tüm insanların devletlere karşı ileri sürebilecekleri yaşam hakkı, adil yargılanma hakkı, seyahat hakkı, mülkiyet hakkı, düşünce ve ifade hakkı, ayrımcılık yasağı gibi temel hakları vardı. Ve bu haklar yargı denetimine tabi tutularak güvence altına alınmıştı. Bu durum aslında dünyadaki demokrasi anlayışında boyut değiştirmesi anlamına geliyordu. Daha sonra 1989 yılına gelindiğinde Berlin Duvarı yıkıldı, 91'de Sovyetler dağıldı, arkasından Yugoslavya dağıldı.
Benim çocukluğumda en önemli elektronik aygıt radyo iken yavaş yavaş evlere siyah beyaz tek kanallı televizyonlar, 90'larda renkli ve çok kanallı televizyonlar girmeye başladı. 2000'li yıllara gelindiğinde ise teknoloji çağı yerine bilişim çağına bırakmıştı. Önce internet hayatımıza girdi. Sonra tuşlu cep telefonları ve arkasından akıllı telefonlar hızla yayılmaya başladı ve dünya artık cebimize girmişti. Artık çocuklar ellerinde cep telefonları ile dünyaya gözlerini açıyor. Yani şimdiki moda terimle Z kuşağı denilen yeni nesil çocuklar için dünya bizim çocukluğumuzdaki dünya kadar büyük ve gizemli bir yer değil. Bu kısa özeti 100 yıl gibi aslında devletler için çok kısa sayılabilecek bir zaman diliminde dünyanın nasıl hızlı bir değişim yaşadığını göstermek için anlattım. Dünyanın bu hızlı değişimi karşısında elbette ki toplumlar ve devletler başta olmak üzere tüm kurumlar da etkilendi ve kendilerini bu değişimle uyumlu hale getirmek zorunda kaldılar. Değişime uyum sağlayamayanlar ise tarihin tozlu sayfalarında yerlerini aldılar. Bu hızlı ve özellikle de son 20 yılda adeta baş döndürücü şekilde gerçekleşen değişimden elbette ki siyaset kurumu da <coughs> nasibini almak zorundaydı ve aldı da. Değişime direnen siyasetçiler ve siyasi partiler ya yok oldular ya da oluyorlar. Sevgili dostlar, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Mahkemesi kararları ile insanlar birey olduklarının farkına varmaya başladı. Bu farkındalık demokrasinin eşik atlamasına sebep oldu. Böylelikle geçmişte normal olarak kabul edilen pek çok şey günümüzde anormal, geçmişte anormal olarak kabul edilen pek çok şey de bugün normal olarak kabul edilmeye başlandı. Örneğin geçmişte çocuk yaşta evlilik normal kabul edilirken günümüzde anormal, geçmişte LGBT olan tek şey LGBT bireyler anormal olarak kabul edilirken günümüzde normal olarak kabul edilmeye ve yine kadının geçmişte adı yokken günümüzde İstanbul Sözleşmesi yaşatır noktasına gelinmesi hep bu farkındalıkla alakalı. Değişen dünyada artık ırklar, renkler, inançlar etrafında birleşmenin önemi kalmamıştır. Önemli olan tek şey hiçbir ayrıma tabi olmaksızın yalnızca insan olmaktır. İnsanın ve insanlığın mutluluğudur önemli olan. Bir başka ifadeyle insan dünyanın öznesi haline gelmiştir. Bu bağlamda yavaş yavaş ulus ve kutsal devlet anlayışından insanı önceleyen devlet anlayışına geçilmeye başlanmıştır.
İşte 100 yıllık geçmişiyle ülkemizin en köklü ve kurucu partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde dünyadaki bu değişimi çok iyi gözlemlemiş ve partinin dünyadaki değişime uygun bir yöne evrilmesi için büyük bir gayret göstermiştir. Bu bağlamda yayınlanan ikinci yüzyıla çağrı beyannamesi çok önemlidir. Bu beyanname yalnızca ekonomik değişimleri değil, aynı zamanda siyasi bakış açımızın da değişimi anlamına gelmektedir. <laughs> Bunun yanı sıra birbirinden ayrı 6 siyasi partinin bir masa etrafında toplanarak demokrasinin gelişmesi ve yerleşmesi adına asgari müştereklerde buluşması hem Cumhuriyet tarihinde bir ilk olması hem de uzlaşı kültürünün yerleşmesi açısından çok değerlidir. Bu değerli çalışmada elbette ki en büyük emek ve katkı Sayın Genel Başkanımıza ait. Helalleşme ve Halil İbrahim sofrasında buluşma çağrıları da hem kimlik siyasetine hapsedilmek istenen muhalefetin bu oyunu bozması hem de değişen dünyaya ayak uydurması anlamına gelmektedir. Artık yeni hikayeler yazma zamanıdır. Bu bağlamda Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesi yazılacak olan yeni hikayelerin en değerlisi olacaktır. Zira Sayın Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanı olmasıyla Türkiye demokrasisi büyük bir level atlayacak, aşama kat edecektir. Bu yüzden geçmişte Sayın Demirtaş büyük bir kararlılık ve inanmışlık duygusu ile Sayın Erdoğan'a hitaben nasıl seni başkan yaptırmayacağız dediyse, bugün biz de benzer bir kararlılık ve inanmışlık duygusu ile Sayın Kılıçdaroğlu için seni başkan yaptıracağız demeliyiz. Cumhuriyetimizin ve partimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk de içinde doğup büyüdüğü çağın yaşadığı değişimi çok iyi analiz etmiş ve o günün şartlarında Cumhuriyeti ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni değişen dünyaya uygun ilkeler üzerinde kurmamış mıydı? Nitekim değişen dünyaya ayak uyduramayan Osmanlı bu yüzden tarihteki yerini almıştı. İşte bana göre Atatürk'ün asker, siyaset ve devlet adamı olarak asıl dehası bu ilericiliği ve aydınlanmacı kimliğidir. İkinci yüzyılda benzer ilerici ve aydın kimliği yine bir başka Kemal'de görmemiz kaderin bir cilvesi midir diye düşündürmüyor değil beni.
Ben Kemal geliyorum diyecek ve gelecek.
Sevgili dostlar, neden milletvekili olmak istedim? Biraz da size bundan bahsetmek isterim. Sayın Kılıçdaroğlu'nun başlattığı bu değişim rüzgarı tüm Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak önce biz kavramalıyız. Bu bağlamda aramızdaki tüm kızgınlıkları, küskünlükleri ve kavgaları bir kenara bırakıp hatta toprağın altına gömüp Halil İbrahim sofrası etrafında toplanmalı ve bu sofrayı halka halka, öbek öbek genişletmeli ve büyütmeliyiz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı aydınlanma devrimini ancak bu şekilde daha ileriye taşıyabiliriz. İşte ben partimde son zamanlarda meydana gelen değişime omuz vermek, katkı sunmak ve yazılacak olan yeni hikayelere satır eklemek adına milletvekili olmak istedim. Bu bağlamda partim bana
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, devam edin.
bir araba sanırım sorunu var arkadaşlar.
Tamam, plakasını söyleyin.
Hangi plaka?
Plakayı söyleyin.
Hyundai Accent.
68-90 arkadaşlar.
Kayseri Bursa 68-90.
Peki.
Geliyor, geliyor. Buradaysa geliyor. Tamam, geliyor. Devam et başkan.
Bu bağlamda partim bana ey Necati Erdem, milletvekili olarak sana ihtiyacımız var derse seve seve bu görevi üstlenirim. Ancak yine partim bana ey Necati Erdem, sana milletvekili olarak değil de sandık görevlisi olarak ihtiyacımız var derse yine o görevi de mutlaka seve seve üstlenirim.
Onda şüphe yok.
Zira benim için bu dönemde asıl olan en önemli şey partimin iktidarıdır ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasıdır. Nitekim genel merkezden okul bilişim sorumlusu olarak atandığıma dair görevi de kabul etmiş durumdayım. Sevgili dostlar, peki nasıl bir milletvekili olacağım? Naçizane bugüne kadar siyasette edindiğim izlenimle kendimce siyasetçileri şöyle kategorize ettim. <laughs> Bir, siyasetten nemalanan siyasetçi var. Buna mukabil yaptığı siyaset karşısında bedel ödeyen siyasetçi var.
Evet. Evet.
Yine bir başka kategorim, siyasetten kimlik alan siyasetçi var. Buna mukabil siyasete kimlik katan siyasetçi var.
Çok güzel.
Genelde siyasetten kimlik alan siyasetçiler, siyasetten nemalanan siyasetçiler oluyor. Siyasete kimlik katan siyasetçiler de yaptığı siyaset karşısında bedel ödeyen siyasetçiler oluyor. İşte ben siyasette
Kamer Genç mi oluyor?
İşte ben siyasete kimlik katan ve yaptığı siyaset ile bedel ödemeyi göze almış bir milletvekili olarak. Son olarak sevgili dostlar, ilçe başkanlığı yaptığım dönemden bu yana siyasetin pek çok cilvesiyle karşılaştım. Zaman zaman kızdım, zaman zaman sevindim. Zaman zaman kendimi çok güçlü, zaman zaman da çok güçsüz hissettim. Zaman zaman galibiyeti, zaman zaman da yenilgiyi tattım. Tüm bu duygu durumları elbette ki bana pek çok şey kattı ve belki de pek çok şey kaybettirdi. Kaybettiğim ve veya kazandığım her ne olursa olsun benim için değerli şey partimin sayesinde kazandığım dostluklar olmuştur.
Çok güzel.
Makamlar ve koltuklar geçici, dostluklar ise bakidir.
Bakidir.
Biz 100 yıllık kökleriyle bu ülkenin tek ve kurucu partisinin üyeleri olarak Cumhuriyetimizin ne denli kıymetli olduğunun bilincindeyiz. O yüzden onu yaşatmak ve onu Atatürk'ün gösterdiği muasır devletler hedefine hep birlikte taşımak zorundayız. Bu bağlamda el ele tutuşarak, omuz omuza, dayanışarak, birleşe birleşe kazanacağız. Zira Cumhuriyet Halk Partisi birliğin, beraberliğin ve dayanışmanın partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi vefanın partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi dostlukların partisidir. Ve hepsinden önemlisi Cumhuriyet Halk Partisi emeğin, barışın, eşitliğin ve özgürlüğün partisidir.
Özgürlüğün partisi.
O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi 100 yıldır vardır ve daha nice yüzyıllar var olacaktır.
Var olacak.
Sevgili dostlarım, beni dinleme sabrını gösterdiğiniz için hepinize şükranlarımı ve saygılarımı sunar. İçinde bulunduğumuz Ramazan ayının ülkemize ve hepimize bolluk ve bereket katmasını dilerim. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Çok teşekkür ederim.